Adana Milletvekili Sayın Mehmet Metanet Çulhaoğlu. Buyurunuz Sayın Çulhaoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bin dokuz yüz kırk dokuz, elli ve elli bir yıllarında Seyhan Nehri'nin setlerinin yapımı sırasında tahliye edilen vatandaşlarımızın mülkiyet sorununun giderilmesi maksadıyla Devlet Su İşleri tarafından tahsis edilen arazilerin mülkiyetinin kullanıcılara verilmesi için rayiç bedel üzerinden doğrudan satışını yapmaya arazi maliki idarenin yetkili kılınması öngörülüyor. bin dokuz yüz elli altı yılında inşaatı bitirilerek hizmete giren Seyhan Barajı yapılmadan önceki yıllarda Adana yıllarca sel ve taşkınlarla karşı karşıya kalmış. En son ve şiddetlisi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yaşanmış. Adanalı hemşerilerimiz maddi zararlara uğramıştır. bin dokuz yüz elli elli bir yıllarında Seyhan Nehri taşkınlarını önlemek amacıyla nehrin sağ ve sol, e, üst setlerinin inşaatına başlanmış olup, inşaat esnasında Seyhan ilçemiz sınırları içerisinde olan Hadırlı Köyü şahıslara tahsisli, yani tapular şahıslara tahsis edilmiş, Yalmanlı, Karayusuflu Dervişler, Salmanbeyli ile Karataş ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Damlapınar köyleri, devlet su işlerinin tasarrufunda olan köylerimizdir. Yüreğir ilçemiz sınırları içerisindeki Gümüşyazı, Mürseloğlu ve Kumrulu köylerimiz ise hazine arazisine tahsisli görünmektedir. Kefeli Çürüklü de Tarsus ilçemiz sınırları içerisinde kalmakta. Bu köylerimizde kamulaştırma yapılırken evlerin kamulaştırılması yapılmış olmasına rağmen arsaları kamulaştırılmamıştır. Konunun muhatabı olan vatandaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde muhtarlarımız ve köy ihtiyar heyetlerinin kesinlikle kurulacak komisyonlarda yer almalarını talep ettiklerini gördük. Neden böyle diyorlar? Çünkü süreç içinde sözleşmeli satışlar yapılmış. Çok sayıda mülk el değiştirmiş. Bu el değiştirmelerin çoğu muhtarlar aracılığıyla yapılmış. Onun için komisyonlardan muhtarların da olmasını talep ediyorlar. Değerli arkadaşlarım, vatandaşlarımızın üzerinde durduğu ikinci konu rayiç bedel konusu. Burada bu konuya çok dikkat edilmesi gerektiği inancındayım. Mağduriyet yaşanmaması adına belirlenecek olan rayiç bedelin her ne kadar büyükşehir belediye sınırları içerisinde mahalleye dönüşmüş olsalar da bu yerleşim yerlerinde yaşayanların ortalama gelir seviyelerine uygun olarak değer tespiti belirlenmeli. Satışlar buna göre yapılmalı. Hatta aslında doğru olan da bedelsiz olarak bunlara satışların devirlerinin yapılması daha uygun olur görüşündeyim. Bu insanlarımızın çoğu geçim sıkıntısı çeken, dar gelirli, geçimlerini çiftçilik yaparak kazanan insanlarımız. AK Parti iktidarları döneminde yüksek girdi maliyetleri nedeniyle üretim yapamaz durumda olan çiftçilerimiz Haciz kıskacı ve bankalarla başları dertteyken kesinlikle mağdur edilmeyecekleri şekilde bu konu çözümlenmelidir. Bazı hak sahiplerinin yerle-, yerlerinde olmamasından dolayı buralara başka kişilerin yerleştiği de konuşulmaktadır. Bu nedenle satış sürecinden önce hak sahipleri belirlenirken bu konuya da dikkat etmek gerektiği inancını taşıyorum. İşte tüm bu nedenlerden dolayı devlet babalığını yapmalı ve hakkaniyet içerisinde işlemlerini adil bir şekilde sonuçlandırmalıdır. Bizler de iktidarıyla, muhalefetiyle tüm Adana milletvekilleri olarak bu konunun takipçisi olacağımızı ve vatandaşlarımızın mağdur edilmeden bu hak sahipliklerini yerine getirileceğinin takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade ediyorum.